Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte saat kıracağız. Kameraman da Berat. Şimdi gelin. Bakın odaklı buraya göster. Şimdi bu saatin içi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da Berat kırdı az önce yere düşürüp. Normal sağlamdı, çalışmıyor. Ee, bu da kapağı. Şimdi kapatıyorum. Bir dakika kapatayım hemen. Kapattım. Gördüğünüz gibi zaten içine göçüyor. Kamerası var. S D kart falan da takılıyor. Şöyle. Dur dur. Evet arkadaşlar, bu da bataryası gördüğünüz gibi.
Heh.
Gördüğünüz gibi üç yüz seksen M A. Bu kadar böyle arkadaşlar. Şimdi bunu göster. Ben bu saat arkadaşlar gitti gidiyordan yüz kırk liraya aldım. Ee, tabii ben çok istiyordum. O yüzden hemen aldım. Ne garantisi var ne markası var. Direkt aldım. Ee, ve şu an arkadaşlar kendi kendine bozuldu. Çalışmıyor. Her şeyi yaptım, çalışmıyor. Ee, bataryasını da çıkarmıştım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tuşu var. Burada şarj yeri var. Böyle. Bu arada arkadaşlar yeni telefonla çekiyorum. Şöyle hatta kamerası nerede telefonu? Şöyle.
Hı.
Şimdi istiyorsanız bunu kurmaya geçebiliriz. Ve arkadaşlar maskemizi de takıyoruz. Biz şu an dışarıdayız. Çok soğuk hava. Diyor. Biz de bunu zaten kırmayacağız. Patlayabilir. Cebime koyuyorum. Güvenli bir yere. Bunu sonra artık ne yapacağız ben de bilmiyorum. Pil kutusuna atacağım. Şimdi arkadaşlar kordonu da böyle. Bu demiri çıkarıyorum. Çıktı demir. Gördüğünüz gibi. Telefonun yeni telefon dört K çekiyor. Zaten yeni telefonda videosu gelecek. Kapağını çıkarayım. Kapağını atıyorum. Burada taşımız var arkadaşlar. Sen yan, en, alttan çek.
Telefona geliyor lan.
Ne?
Bu parçaları.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dur net çekeyim.
Atıyorum arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramparça oldu camları. Böyle çıkıyor.
Daha elini keseceğiz şimdi.
Şimdi bunu daha da çok kırabil kıracağız. Hadi o zaman kıralım.
Duvara vurak mı?
Şimdi duvarı kırıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız. Ayağıma geldi.
Evet arkadaşlar, atıyorum buraya. Şimdi zaten kirlendi. Bir de sim kart yeri şey oldu. Koptu. Gördüğünüz gibi. Sim kart ve S D kart da takılıyor.
Ayakla bir ez istiyorsan. Veya ilk önce ayakla ez, sonra taşla vur.
Şimdi Şimdi ayakla ezeceğim. Alttan çek. Eziyorum. Şu an videoda mı?
Hı hı. Tamam, taşı atak istiyorsan fazla.
Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi paramparça oldu camı.
Paramparça oldu arkadaş.
Paramparça. Şimdi taşı atıyorum arkadaşlar.
Ağır çekim alayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuş içine kaçmış. Zaten paramparça oldu. Bu kapak da zaten, bakayım çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor.
Çıkıyor.
Çok sıkışmış gibi oldu.
Bakayım.
Hı.
Çıktı.
Gördüğünüz gibi çıktı. Koparayım. Kopmuyor. <laughs> Neyse. Şimdi bunu iyice taşla kıracağız yine. Atıyorum.
At.
Dur dur.
Ver.
Şimdi yere atıyorum iyice. Şimdi ayağımla ezeceğim. sekiz x mi çektin?
Hı hı.
Gördüğünüz gibi içi de şöyle. Kabloları falan hep. Koptu bu da. Şimdi iyice paramparça etmemiz lazım. En iyisi yere atmak.
Ne oldu lan?
Oo, oo, oo. Bakın. İç camı.
Yapışıyor lan. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu iç camı çıktı. Yapışkanlıymış böyle. Bu iç camı.
Bu ana cam.
Bu da içi işte. Şimdi yine kırıyoruz.
Vur abi. Taşla vur istiyorsan.
Bu arkadaşlar diğerlerinden daha sağlam çıktı. Hemen kırılmadı. Bu video uzun olacak. Kırıyoruz şimdi. Tekrar taşla. Kaç x?
Bilmiyorum ki, yazmıyor.
Oo.
Oo.
Oo. Oo. Yakınlaştır çek.
Heh.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kordonu koptu. İç mekanizması kablolar koptu. İçi çıktı ekran kartı. <laughs> Gördüğünüz gibi mekanizma falan hep koptu. Kordon yamuldu. Daha fazla saat kırma videosu için arkadaşlar like atın ve beğenin, abone olun arkadaşlar. Burası arkadaşlar şarj yeri.
Hah. Evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hepsini kıracağız arkadaşlar.
Direkt abi ne yap biliyor musun? Hepsini taşın altına koy böyle ez. Bence. Bak taşın altına.
Şimdi arkadaşlar sen uzağa git.
Ah koy.
Evet arkadaşlar şimdi atıyorum. Hazır mı? Gördüğünüz gibi paramparça oldu. Gel.
Oh. Oh.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Fotoğraf çekeyim mi? Son hali falan.
paramparça oldu. Son hali buraya çekeyim. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bu kadar.
Bay bay.
Bay bay. Maskenizi takın.